Bir de köpeği de almışlar gelmişler ölecek ya.
Ne oldu, bitti ya.
Tamam, kes o.
Dağılıyor hepsi.
Bize mi düdük öttürdü?
Seni yok dursun. Ne oldu lan, vazgeçti, geri gidiyor. Oradan çıkılıyor mu acaba? Biz de oradan gidelim.
Çıkıyor.
Toprak sana ne oluyor?
Ço çocuğa sorsana bakalım bana. Sor bakalım hocam.
Bıcı bıcı. Hadi yürü. <laughs>
Neyse.
Evet arkadaşlar. Mevzu bu kadardı. Gittik. Hiçbir şey yok ortalıkta. Sadece işte üç dört tane itfaiye. Çatıda bir şey arıyor. Ulan hemen mi doldurdunuz lan yerimi? Çatıda bir şey arıyorlardı ama anlamadım. Sonra polisler gitti, ambulans gitti. Bir tane itfaiye kaldı sadece üç dört tane itfaiyeden. Ha, bembeyaz oldu. İşte bir tane itfaiye kaldı. Neyse böyle kalsın araba. Ee, bir tane itfaiye kaldı işte. Biz de baktık bir şey göremeyince geri döndük. Böyle bana da günlük vlog gibi bir video çıkmış oldu. Tabi bu kadar kısa olmaz. iki bin yirmi beşin ilk videosu. Yeni yıldan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni yılınız nasıl geçiyor? Yılbaşını kutladık artık. Yeni yılı kutladık. Benim cüzdan kayıplardı ama bulamadım ya. İnşallah bulurum. Neyse. Çıkalım. Acaba düşürdüm mü ben onu ya? Şu an rüzgar da çok, hem rüzgar testi hem gece modu. Koş koş koş. Hem sallantı. Ah buz gibi.
Aa, çok soğuk. Burada kim var? Bak şimdi burada kim var? Bak bak. <laughs> Toprak. Korkma kız, niye korkuyorsun? Şimdi arabayı bir çalıştıralım. Araba ısınsın. O arada biz sizle konuşacağız şimdi. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Şu şey çok güzel duruyor ya, bak şimdi. Neyse. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beşte daha yeni video çekmeye başladım. Bugün neredeyse iki bin yirmi beşin ilk ayın ortasına geldik. Ee, şimdi diyeceğim bazı şeyler var. Abi motor nerede? Motor yok. Motor alamıyorum arkadaşlar. Motor alamıyorum. Şöyle koyayım şunu da. Ekran kapanmasını istemem ama neyse. Şuna bak. Toprak. Toprak. Şimdi araba ısınsın bu arada. Arkadaşlar motor almak istiyorum. Ama motor alamıyorum. Neden motor alamıyorum? Birincisi istediğim motora param yetmiyor. Ben kendi kendime konuşuyorum kızım, bak sen. <laughs> Birincisi istediğim motora param yetmiyor. İstemediğim motora da yetmiyor. Hadi diyorum hani idarelik bir şeyler alayım motorsuz kalmaktansa. Ama şu ekrana bir daha dokunayım mı? <laughs> Ama diyor e, motorsuz kalmaktansa idarelik bir şey alayım diyorum. Sahibinden giriyorum. Abi motora iki yüz kırk bin lira yazmış. Adam iki yüz otuz beş bin liraya bile düşmüyor yani. Bir, ulan bir pazarlık yap, bir şey yap. Ankara'da var, Eskişehir'de var, İzmir'de, İstanbul'da. Bir tanesi pazarlık yapmıyor abi. Alamıyorum ben de motor. Ve işten de çıkarıldım. Bir ay, bir buçuk ay falan oluyor işten çıkalı. İki ay oluyor lan hatta. İşte işten çıkarıldım abi. E, işsizim de, para da toplanmıyor. Yani para toplanıyor da çok az bir miktar toplanıyor o para. İş başvuruları yaptım oradan. Onlardan da bir dönüş yok henüz. Aa, öyle işte. Yani bilmiyorum. Nasıl alacağız motor bilmiyorum. Şimdi motor istiyorum. Ne alacağım konusuna da gelirsek bak arkadaşlar. C B R beş yüz R çıktı. Abi efsane bir motor ya. Canım o kadar istiyor ki motora. Sadece yüz elli bin T L param eksik. C B R beş yüz R alamıyorum. Ama çok istiyorum. Bak bugün yüz elli bin lira daha olsun olan paramın üstüne. Direkt gider alırım abi. üç yüz seksen yedi bin lira mı ne? O motor için hiçbir şey değil gerçekten ve ömürlük bir motor. Kız çıktı böyle.
Gel, gel buraya gel. Bak, gel buraya çık. <laughs> Beraber konuşalım. Ne oldu? <laughs> Hayır hayır, geçme arkaya, geçme, otur burada. O sebepten ötürü arkadaşlar C B R beş yüz R alamıyorum şu an. iki bin yirmi dört değil yirmi beş model olanlarından alamıyorum. Türkiye'ye yeni gelenlerinden. Eski olanların da kilometreleri falan çok aşırı yüksek abi, alamıyorum. dört yüz elli S R korkutuyor. Yağ soğutucusu muhabbeti dolayısıyla korkutuyor. Çin'e bulaşmak istemiyorum. R yirmi beş kilometreler çok yüksek ya da iki bin yirmi model falan var. Modeller çok eski, alamam. Ee, Duke üç yüz doksan baktım. Duke üç yüz doksanlarda da R C alabiliyorum. Onlarda da işte pazarlık yapmıyorlar. Hani iki yüz otuz sekiz yüz otuz abi zaten ben bu aracı alır almaz sigorta yapma zorunluluğum var. on bin lira on beş bin lira sigorta. Benim elimde olan nakit para iki yüz otuz bin lira. E ben pazarlık yapmazsın iki yüz otuz bin liraya aldım mı bunun nasıl sigortasını yapacağım? Yapamayacağım. Noter ücreti var, yol masrafı var. Alamıyorum o yüzden. Duke üç yüz doksan normal olanına baktım. R C değil yani. Normal olanları da zaten R C'den daha da yüksek, kaportasız olmasına rağmen daha da yüksek fiyatları ikinci elde. Duke iki yüz elli var bir tane Bursa'da. Onu belki alabilirim ama o da bana yetmeyecek hız olarak. Çünkü hani yüz elli yüz altmış hiçbir şey değil, yetmeyecek bana. Bilmiyorum, kararsızım. Duke iki yüz ellinin piyasası da biraz düşük. Yani yavaş gidiyor piyasası. O yüzden biraz kararsızım o konuda. Yani bilmiyorum ne yapsam. Araba biraz daha ısınsın, şimdi tekrar size döneceğim. dört yüz elli S R'da az önce birisine ben mesaj attım abi. O da yağ soğutucusu problemini çözdüklerini söyledi. Bu da çok ses yapıyor ya, kapat şunu. Yağ soğutucusu muhabbetini çözdüklerini söyledi. Ama İstanbul'da oraya gitmem lazım. Oktay Motor hatta. Oktay Motor'da çalışandı. Ondan sonra başka alacak motor yok gerçekten. C B iki yüz elli R bak. C B iki yüz elli R. Abi birkaç tane ilanla var. Hemen alacağım. Ama çok fazla kararsızım. Alıp almama konusunda çok fazla kararsızım. Bak çok güzel motor, çok kaliteli motor ama bana yetmeyecek. iki yüz elli C C motor artık bana yetmeyecek. Hele bu Honda ise yetmeyecek. R yirmi beş istemiyordum. Hadi dedim neyse, yok elimde olmamasındansa hani işe girip para kazanıp da daha yükseğini alana kadar en azından elimde dursun diye yatırımlık tarzında alacaktım. R yirmi beş de alamıyorum. E, C B iki yüz elli R da yetmeyecek bana. Ama hiç çoktansa param erimesindense hani C B iki yüz elli R'ı tercih edebilirim ama emin değilim. Motor mevzusu da böyle arkadaşlar işte yani hem yeni video olsun dedim. Hem de motor konusu ne oldu? Motor almayacak mıyım? Motor alacak mıyım? Alacaksam da ne alacağım konusunda bir açıklık getireyim dedim.
Tabii bir de işten ayrılışım biraz zamansız oldu. Bak şöyle, Mayıs'a kadar eğer durabilseydim Z X dört R R, Z X dört R, Ninja beş yüz, M T sıfır yedi tarzında şeyler düşünüyordum. Hatta M T sıfır dokuza kadar zorlayacaktım. Ama olmadığı için, işten biraz erken ayrılma durumu olduğu için bazı haysiyetsiz insanlar yüzünden. O yüzden nasip değilmiş dedik. Biraz erteledik bu şeyimizi. Hiçbir şey alamazsam bu yaz motorsuz geçireceğim. Önümüzdeki yaza çok farklı şeyler alabilirim. Ama bilmiyorum tabii, piyasa çok yükseliyor çünkü. O yüzden böyle arkadaşlar işte. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bu videoluk da bu kadar olsun. Beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, işte beğenmekle like atmak aynı <laughs> şey zaten. Yorum atmayı, abone olmayı falan unutmayın. Ee, bin abone olalım artık. altı yüz doksanda falan kaldık. Tabii motorla video gelmeyince olmuyor. Varsa video fikir, içerik, içerik
Sert kol antrenmanı.
Ney lan?
Sert kol antrenmanı.
Ne?
Kol sert antrenmanı.
fikirleriniz bana önerin. Ben mesela bazı yemek videoları falan da çekmeyi düşünüyordum da bakacağız bakalım tabii. Ben biraz anksiyetem olduğu için dışarıda böyle bir şeyler yapma etme, toplum içinde bir şeyler yapma etme konusunda biraz çekingen kalıyorum açıkçası. Ama varsa önerileriniz söyleyin. Çekmeye çalışırız, yapmaya çalışırız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.